Osman Sınav bir ihanetin anatomisini sunar. Pars Narkoterör.
Zülüf'ü kendi savaşından uzak tut.
Benim sevdiğim kadına bunu yapanların başlarını ezeceğim. Bundan sonra onun saçının teline bile dokunamayacaklar.
Uyuşturucuya dokunan herkes bundan sonra karşısında beni bulacak.
Sulh bitti. Savaş başladı.
Burada açılan savaş hepimizedir Haldi.
Kim bu Mehdi Bey?
Bana sadık kalabilebilecek misin?
Allem ettiniz, kallem ettiniz ama en sonunda devleti kurdunuz he.
Yüzyıllık proje bu, Barudi. Teke böyle uyudukça biz buradan en az iki devlet daha çıkartırız.
Sipsi Memo'yu arıyorum.
Polis misin sen?
Alemdeki herkese söyle, narkotikçinin biri kafayı kırmış. Bulduğunu indirecekmiş, acımayacakmış de. Uyuşturucuya dokunan herkes bundan sonra karşısında beni bulacak.
Pars Narkoterör. Pazartesi saat yirmi ikide Show T V'de.